Bir de namazda sesli okumak, e, sessiz okumak var bir de namazda böyle. Önce bir münferit deri. Münferit tek başına namaz kılan kişi demektir. Fert yani tek kişi böyle. Namaz kılan kişi böyle. Sabah namazında, akşam namazında, yatsı namazında bir de gece nafilede ister sesli okur, ister sessiz okuyabilir. Serbesttir. Tek kişi böyle. Sabah namazı biliyorsunuz sesli okunuyor sabah böyle. Akşamın ilk iki rekatında sesli okuma, okunuyor böyle. Yatsının ilk iki rekatında sesli okunuyor. Tek başına namaz kılan kişi evinde olsun, dükkanda olsun, tarlada, bayırda olsun böyle e, sabah namazını kılarken, akşam namazını kılarken bunlar o da sesli okuyabilir. Yani arkada cemaat varmış gibi okuyabilir bunları böyle. Hatta ne dese, yani bana uyan imam oldum diye kalbine geçirirse bu daha makbul muhtemelen böyle. Çünkü Müslüman cinler uyar insana bazen böyle. Böyle gece namazını da sesli okumak da serbesttir. Yani şart değil sesli okuması böyle, okuyabilir yani. Anlamı böyle böyle. Gece namazında, yani teheccüd namazı kılarken mesela, gece nafile kılarken de okuyabilir böyle. Öğle namazını kılarken gündüz, ikindi kılarken, bir de gündüz nafile namazında ise mutlaka sesli okuması vacip. Yani tek kılan kişi öğle namazında sesli okursa vacip terkten sevişte gerekiyor bak muhtemelen böyle böyle. İki namazında o tabi sesli okuması gerekiyor. Tek kılan kişinin de sesli okursa yine sevişte gerekiyor. Bir de gündüz nafile kılarken işrak namazı, kuş namazı, mescid namazı gibi böyle, şükür namazı, çok namazı var tabi böyle. Bunlar sesli okumak gerekiyor, sesli okumak gibi böyle. Sesli okuyamam bunları böyle. Vaciptir böyle bu. Cemaate gelince ta imam tabi öndedir. O anlamda imam geliyor böyle okurken imamın sabah namazını, cuma namazını, Ramazan teravih namazını, vitir namazını, Ramazan'a mahsus böyle böyle. Bunların ilk iki rekatında, zaten sabah iki rekat, cuma iki rekat, ne kalıyor? Akşam yatsı kalıyor.
Akşam ilk iki rekatında, yatsı ilk iki rekatında sesli okuması da vacip imamın muhtemelen. Yani yanıldı mesela bir imam tekbir aldı, yatsı namazını kıldıracak. Sesli okuması gerekiyor ilk iki rekatında. Daldı. O da insan olabilir bu şekilde. İşten başladı bu şekilde. Arkadan mesela cemaate uyarı bir ses. Sübhanallah diye ayrı uyarı kendisine böyle. Aklı başına geldiğinde ne yapar? Eğer Elham-ı Şerif'in üç ayet okumuşsa, okumuşsa işinden gizlice tekrar baştan alır, sesli okur ama sevinçle gerekiyor muhtemelen böyle. Elhamdülillah bir ayet başlamışsa böyle o zaman gerekmiyor sevinç secde böyle. Evet ki cemaatta tabi imam kişi evinde mesela kılabilir, eşinde, çocuğunda kılabilir mesela. Hep cemaat aynı cemaat, cemaat fark etmez. Demek ki akşam namazında, sabah namazında, yatsı namazında bunlara okuması gerekiyor bunları. Yine cemaate kılarken akşam üçüncü rekatında, yatsı sonra iki rekatında da sessiz okuması, o da vacip. Sessiz okuması. Böyle. Mesela akşam iki rekatında sessiz okudu. Üçüncü yine elham başta sessiz okudu. Yine vacip tek burada. Yine de sevgisi de gerekiyor böyle. Yatsının mesela iki rekatında sessiz okudu. Daldı üçüncü rekatta aşağı geldi. Elhamdülillah başladı bağırma okumaya yine bu şekilde. Ne gerekiyor burada? Sevgisi de gerekiyor muhtemelen böyle böyle. Namazın incelikleri bunlar muhtemelen bunlar böyle.